Son zamanlarda bu dediğiniz türden yayınlar yapan kuruluşların en çok e, çarpıttığı konulardan bir tanesi de Talim Terbiye Kurulu kaldırılıyor. İşte bütün Cumhuriyet tarihi boyunca eğitime damgasını vuran Talim Terbiye Kurulu kaldırılıyor falan gibi şeyler var, e, çarpıtmalar var. Bu doğru değil. Yasada Talim Terbiye Kurulu ile ilgili bir kelimelik bir değişiklik yapıyoruz. Eski yasada diyor ki inceleme ve karar organıdır. Talim Terbiye Milli Eğitim Bakanlığı inceleme ve karar organı yanlış. Bütün bakanlıklarda karar merci bakandır. Nihai kararı bakan verir.
Evet.
Dolayısıyla siyasi iradenin dışında bir karar organı bürokrasinin içinde olmaz. Yani onlar bir karar alırlar da o kararın nihai uygulamaya geçiş, geçmesi kararını veren yürütmenin başındaki, yani o bakanlığın başındaki adamdır veya kadındır. Dolayısıyla o yanlış bir ifadeydi. Zaten o haliyle bile Talim Terbiye Kurulu bir karar aldığı zaman o karar bakanın onayı olmadan yürürlüğe girmezdi. Girmez. Ha biz bu duplikasyon, bu e, tekrarı önlemek için ve Talim Terbiye Kurulu'nun da başkalarının da Talim Terbiye Kurulu'na hiç üst, e, aslında olmayan bir takım kuvvetler vehmetmesini de düzeltmek için Talim Terbiye Kurulu inceleme ve danışma organıdır dedik. Doğrusu budur. Danışma organıdır Talim Terbiye Kurulu. Bağlıdır, doğrudan bakana bağlıdır ve bakan verir nihai kararını. Orada karar organı lafı yanlıştır. Bu geçmişte farklı uygulamalar için bazı geçiş dönemlerinde, özellikle ara dönemlerde e, siyasi otorite, yani bakan e, sorumluluktan kaçmak, kardeşim talim terbiye kararı var deyip işin içinden sıyrılmışlar.
Evet.
Geçmişte, yani o ara askeri dönemlerde öyle bir mazeret şeyi olarak kullanılmış o. Aracı olarak kullanılmış. Bizim öyle bir mazerete ihtiyacımız yok. Yaptığımız işin sorumluluğunu e, üstlenecek durumdayız. Dolayısıyla karar veren sorumluluğunu da üstlenir. Talim Terbiye Kurulu bugüne kadar ne yapmakta idiyse bundan sonra da onu yapmaya devam edecek. Talim Terbiye Kurulu'nun lağvedilmesi, ortadan kaldırılması, işlevsiz hale getirilmesi falan gibi bir şey söz konusu değil. Ama mesela bu çok kullanılıyor.
Yani sürekli Evet, yani, yani siz sürekli kendinizi ifade etmek durumunda kalıyorsunuz bir şekilde.
Evet, durmadan bir artık e, yani e, şunu da söyleyeyim. Bir takım yanlış anlamaları önlemek için bunu, bunu da söylemekte yarar var. Her yanlışı da düzeltmiyoruz açıkçası. Çünkü şöyle bakıyoruz. İlgili kamuoyu, bizim ilgili kamuoyumuz en başta öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz, milli eğitim camiamız.
Evet.
Onlar bu işin aslını biliyorlar mı? Biliyorlar. O zaman çok fazla da bu tür e, uyduruk haberlerle veya yalan haberlerle veya çarpıtma, e, ajitatif, böyle e, kamuoyunu yanıltıcı şeylere çok mecbur kalmadıkça da e, polemiğe girmemeye çalışıyoruz. Çünkü işimiz var.
Kasıt mı var bunda?
Var, birçoğunda kasıt var. Birçoğunda kasıt.
Yani niye, niye, niye yapılıyor bütün bunlar?
Valla işte dediğim gibi yani Milli Eğitim Bakanlığı'nda bugüne kadar e, işlerin hep olduğu gibi gitmesini isteyenler bunu böyle e, yapmaya çalışıyorlar ama e, öyle yürümez. Bu iş böyle yürümez. Bu Milli Eğitim Bakanlığı'nda da öyle yürümez. Başka bakanlıklarda da e, hayat değişiyor, teknoloji değişiyor. Şimdi ha bütün bunlar yapılırken bir takım e, insanların da e, bundan rahatsız olduğu, o, niye rahatsız olduklarını anlıyoruz ama e, normal eleştiri haklı baki olmak üzere, mahfuz olmak üzere eleştirilerini yapsınlar ama çarpıtmasınlar. Talim Terbiye Kurulu kalkmıyor. yüz bin müdür falan değişmiyor. Bütün e, tepeden tırnağa bütün müsteşar hariç üst yönetim değişecek. Şimdi Ahmet değişecek, Mehmet değişecek diye kanun çıkartılmaz. Genel kural koyarsınız. O genel kuralın içerisinde uygun gördüklerinizi performansına bakarak, mesleki başarılarına bakarak tabii ki değiştirebilirsiniz. Siyasi iradenin bu kadar hakkı olmaz mı? Yani neticede bu işin e, sorumlusu olan, hesabını verecek olan kişi en iyi kiminle bu işi yapabilecekse onunla çalışmak ister.
Ağzınıza sağlık.
Çok fazla böyle yakınıyor durumuna düşmüş olmak istemiyorum ama yani bunlar e, siz sorduğunuz için bunları söyledim.
Rica ederiz. Evet.
E, aslında e, Milli Eğitim Bakanlığı'nda kendi içimizde biz rahatız. Milli Eğitim Bakanlığı olarak, öğretmenler camiası olarak, yöneticiler olarak, e, idareciler olarak, müdürler olarak arkadaşlarımız neyin ne olduğunu biliyorlar. E, dolayısıyla öyle bir e, tedirginlik şeyi de yok. Zaman zaman bu tür şeylerle suyu bulandırmak isteyen yayınlar yapılsa da biz derdimizi e, kendi camiamıza, arkadaşlarımıza, öğretmenlerimize e, anlatıyoruz. Yine de anlatacağız. E, iyi işler oluyor. İyi, bunlar güzel işler.